Ba, şimdi bir Nether Games giriyoruz. Bu arada arkadaşlar şu an sesim bir tık daha iyi gelebilir. Çünkü şu an kulaklığım mikrofona geçtim. Yani öyle. Bir video çekeyim dedim. Dur bir dakika, şöyle kullansam daha rahat olacak benim için. Dur, ayarladım. Galiba şu an bir tık daha iyi. Hani olacak bana göre. Dur. Şöyle bir tık daha yakın aldım mikrofonu. Zaten Minecraft'ta kulaklık işe yaramıyor diye şu an kulaklık çıkarılı, sadece mikrofonunu kullanıyor. Hani artık hani eski mikrofonumla mı bu mikrofonda mı video gelsin söyleyin. Hani telefonun mikrofonu mu bu mikrofon mu yani? Bu arada zaten daha kulaklık hani tam ayarlayamadım ayarlarını. Mesela R G B kulaklık ama hani şarj akımını başlatıyorum, ışığı yanıyor. Mikrofon hani yok. Kulaklığın sesi de yok. Hmm, hani düz akımsız ses başlatıyorum. Bu sefer de kulaklık hani R G B'si çalışmıyor. Şu an R G B'siz kullanıyorum gibi. Aa, bloğu elime alamıyorum. Sonra bir de parmaklık aldım bir tane. Ee, bir de şey yapacaktım ya. Klavye mouse şeyi vardı, aleti. Ondan aldım normalde. Ama çalışmadı. Lan ne alaka geldin? Aga ben demir setim. Aga adam makro bu arada. Yok yok, Kilora. Kilora yüzde yüz. Çünkü yatağımı nasıl kırdı? Yarım saat kıramadığından makro oldu çok belli. Hmm, yayınlara başladım. Zaten açıklama videosunu attım. iki üç gün il dışına gidecektim ama hani gitmedim. Normalde şu an okulda olmam gerekiyor ama hani uykusuzdum bayağı bir.
Hani ondan okula da gidemedim. Öğleden sonra gideceğim. Bu videoyu alelacele çekiyorum. Çünkü e, il dışına gideceğim diye ödevlerimin hiçbirisini yapmadım ve şu an bin tane ödevim var. Yolu yavaş çekiyorum ama yayınlarda hızlı çekiyorum. Bazen videolarda da hızlı çekiyorum. Mesela şuradan ilerisini hızlı çekeceğim lan. Ama yüzde yüz düşeceğim çünkü parmaklara daha alışamadım. Tamam yeter bu kadar, yavaş çekelim artık. Hemen şuradan demir set, demir kılıç çekmem gerekiyor. Demir kılıç çekemedim ama düz kılıç çektim. Aga ne alaka, ben mal gibi oynuyorum ya. Çok kötü oynadım, farkındayım. Aga yan beş yok ki, nereye gideyim ben yani. Hadi bu maçı yeneyim de bari. Part çıksın. Video yetişir ya bence. Bu arada e, yoruma yazmayı unutmayın şey yani. Bununla mı devam? Bir de tanıtımı gelsin mi? Şöyle hemen hızlı yolumuzu yaptık. Hayır nasıl ya? Ben o kadar vurdum. Kendi yolu giderken düştü değil mi? Hadi aldım aldım aldım. Alırım alırım. Aldım, kırdım, kaçtım. Oyalamak için şöyle bir şey yaptım. Tık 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 tık. Şunu da yiyeyim. Atladı mı yoksa biri mi kesti onu bilmiyorum.
Şöyle hemen şunu da attım şuraya. Dur oradan e, bir tane altın elma mı alacak para gördüm dedim. Evet. Hayır be. Ben yapacaktım aynısını. Aga adam ölmüyor ki. Onu daha kaç kere vuracağım? Öl öl. Adam bana bir vuruyor. Ben zaten mefta. Arkadaşlar bugünlük videoda bu kadarlık olsun. E, tanıtımı gelsin mi eşyaların? E, bir de kulaklığın mikrofon mu iyi? Hadi bay bay. Burada mouse'a geç, mouse ile klavyeye geçecektim. Olmadı. Ama belki ileride. Hadi bay bay.